Bir fizik sorusuyla binlerce kişinin önüne geçebilirsin. Ya da binlerce kişi senin önüne geçebilir. Şimdi yukarıda gördüğün soruyu beraber çözelim. Sürtünmesi önemsenmeyen çembersel yolda K noktasına serbest bırakılan M kütleli cisim L noktasına doğru hareket ediyor. Buna göre cisim L noktasına doğru hareket ederken yargılarından hangileri doğrudur diye sorulmuş. Sürtünme önemsenmediğine göre mekanik enerji korunur. Cisim K noktasından L noktasına doğru inerken potansiyel enerjisi kinetik enerjiye dönüşür. Kinetik enerjinin formülü de bir bölü iki mv kare. Kütlesi değişmediğine göre çizgisel sürati artar. Yani birinci ifade doğru olur. Yolun tepki kuvvetinin büyüklüğü artar demiş. Bu ifade de doğrudur. İspatını yapalım. Şimdi bırakıldıktan bir süre sonra şuradan bir yerden geçiyor olsun. Burası çembersel yörüngenin merkezi. Dolayısıyla buradan geçerken şöyle bir sürati var. Buna V bir diyelim. Zeminin tepkisine burada zemine dik olarak gösteriyoruz. N bir diyelim. Cismin ağırlığını da şu şekilde yere doğru M G olarak ifade edelim. Bize M G'nin N bire zıt yönde olan bileşeni lazım. Yani şu bileşen lazım. Şu aradaki açıya alfa dersek yöndeş açı olduğu için burası da alfa olur. Ve bu bileşen alfasının komşusu olduğu için M G kosinüs alfa kadar olur. Yani bu konumda O noktasına yönelik net kuvvetimiz N bir eksi M G kosinüs alfa kadardır. Ve bu net kuvvetin büyüklüğü buradaki süratine bağlı olarak M V bir kare bölü R'dir. Şimdi biz bu durumda L'deki tepki kuvvetini de yazalım. Şöyle diyelim. Burada N L var. Yere doğru M G'si var. Ve bu konumdaki sürati içinde V L yazalım. L noktasındaki sürat. Burada da diyoruz ki N L eksi M G M V L kare bölü R. Dolayısıyla K'den L'ye giderken sürat artıyor. Bu durumda V L sürati V bir süratinden büyüktür. Yani şu ifade bu ifadeden daha büyük. Şimdi bunu diğer tarafa gönderdiğimizde N bir M G cos alfa artı M V bir kare bölü R olur. N L ise M V L kare bölü R artı M G olur. Yani N L N birden büyük olur. Bu durumda ikinci ifademiz de doğru oldu. Merkezil ivmenin büyüklüğü de çizgisel sürati arttığı için artar. Çünkü ivmeyi ifade ederken V kare bölü R ile ifade ediyoruz. Sürat arttığı için ivmesi artar. İvmenin yönü de O'ya doğrudur. Dolayısıyla ivmenin yönü hareket süresince sürekli olarak değişir. Ancak hep O'yu gösterir. Sağlıcakla.